Samet abi şov yapıyorsun bugün.
Sayende.
Balığı kırdım bugün abi. Rekor sende.
Vallahi çok
Bu videoları
Aha ayna vermeye başladı.
başka yerde bulamazlar abi.
Dur geliyor abi.
Yavaş abi. Of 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 of. Çek abi. Çek abi. Hop. Tamam abi. Olay bu. Buyur abi, al balığını.
Kaldıramıyorum abi.
Aynen.
Ey maşallah. Deniz anasıyla, deniz anasıyla. Şöyle canlı canlı, taze taze.
Aynen abi. Maşallahım var abi. Allah bereketini arttırsın.
Abi.